Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ın hatırlayamadım da bakayım şurada. Ben de bunu öğreniyordum. Şurada. Şurada kanala geçti. Arkadaşlar unuttum daha çünkü bugün çektim. Heh. Ay, Creative bu üçüncü bölüm. Arkadaşlar bu üçüncü bölüm. Hemen başlayalım. Arkadaşlar siz yokken birkaç tane şey yaptım. Atladım biraz. Biraz ileri gittim, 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 gittim. Çok oyunculu oynama. Ben çok oyunculu oynamayacağım ki. Allah Allah, bismillah. Oyuna girdik galiba. Hı, girmişiz oyuna. Arkadaşlar anlıyorsunuz zaten şurada. Şu, şu yoktu. Dun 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 dun. Girişlerimizi artık onu göstereceğim. Onu demedim. Ama onun yanında değildim. Hemen şu sandığı açalım. Sandığa eşyalarımızı koyalım. Bir şey koymamıştım. Ekmeği koymayalım. Bu meşaleler kalsın bende. Şunlarla işim var zaten. Bunlar da kalsın. Şu yedekte sandık yaptım. Belki işe yarar diye. Söylerseniz ikili sandık yaparım. Şimdi bugün tarla yaparız. Hmm. Oh, dur. Ay. Yanlış tuşa bastım. Arkadaşlar oyunu Hexxit serisinin gelmesini istiyorsanız beğenin tek. Yeter benim için. İlerleyelim biraz. Hop. Dördüncü sıraya Limoş, Limoş koşuyor. Hop, yine kıracaktım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ho nasıl yapılıyor? Bir tane şey yüklemiştim arkadaşlar. Onu her zaman da kapatıyorum. Oh ne?
What? Şimdi ilk önce şundan yapayım ben. Şundan yaptım mı? Arkadaşlar bazılarını biliyorum. Az önce Ho'yu da gördüm yanlışlıkla. Aslında yanlış, evet yanlış. Şunu harcamayayım. Arkadaşlar bayağı bir bölüm atladığımızda butonlar falan çıkacağız. Şunları tamamını. Ha böyle parça parça alıyoruz, tamamdır. Yes. Ne yapalım, ne yapalım? Şu elmayı alayım mı, almayayım? Ben ne yapmayacağım? Ha, taş toplayacaktım. Arkadaşlar ilerleyeceğiz. Videoda yapmaya da bilirim bazı şeyleri yani. Aşağı doğru kazalım şimdi. İlk madene girişimizi başlatıyorum. Arkadaşlar hile diye söylenirseniz hile değil. Hiç game, game moda girmedim.
Tabii ki ver şunu bana. Vay Can, bu ne şıklık böyle. Yani canım öyle izleyicilerimizin karşısına şık ve havalı bir kıyafetle çıkıp onları etkilemek ve
İki tane taş yetiyor zaten. Ha tamam. Der demez taş önümüze geldi. Şimdi kazmamız neden burada dostum? Arkadaşlar skin'i hala bulamadım.
Tadam! Aa, Serkan ya muhteşem bir benziyor.
Yardımcı olursanız sevinirim arkadaşlar.
Komik videolar.
Şöyle şunu alırsam. Oo. Şöyle şunu da şöyle yaparsam. Şunu da şöyle alırsam. Geri geri yukarı çıkarız. Ha, geri geri yukarı çıkmayız. Şöyle dönelim. Çok aşağıda inmemişiz. Arkadaşlar telefonda çektiğim için sıkıntılı Neden telefondan çekiyorum? Daha uzun olsun diye. Yani telefonda gigabyte kalitesi daha yüksek. on altı gigabyte. Bilgisayarda kırk gigabyte. Ama bilgisayarda bulamıyorum. Hop. Kapat kapıyı. Buradan yetişir miyim? Yetişir miyim? Neyse. Bir adım at. Yetişir mi? Yetişmiyor. Ee, bir, bir adım daha attım. Yetişir mi? Evet, yetişti. Şimdi arkadaşlar. <laughs> Size bunu koyuyoruz. <laughs>
Kayabileceği koskoca yamaçta etraftaki tek köpeğe çarpmayı başardı.
Şunu da şuraya ay.
Pist şahane oldu. Çok güzel kayıyor.
Kırık taş. Ama bu ters olmuyor mu?
Piste ama lütfen.
Şu tarafa doğru yapıyoruz. Bu tarafa çıkıyor. Arkadaşlar kova yapmamız gerek.
Dans harika ama yer yanlış.
Çünkü su alacağız.
Fırlatmaya hazır. Üç, iki, bir. Hey, o benim roketim.
Oyun difficulty'si ne durumda? Başarılarımıza bakalım. <laughs> Odun bulamamışız.
Unuttun mu paraşüt arkadaşı?
Odun bulamadan odun bulduk ki. Neyse, istatistiklere. Ben neden girdim, neden çıktım? İstatistiklere bakalım. Kaç kere oynandı? İki oynanan diyor. Arkadaşlar mantığı buldum. Benimki bir nokta dört nokta beş değilmiş.
Şimdi karşınızda başka insanların videoları var.
Benimki bir nokta beş nokta ikiymiş. Ben boşu boşuna bir sürü server falan yükledim. Size oyna, oyna,
Bu neyin sesi?
oynamak için video ayarlıkları parlak. Dengeli olsun.
Peki bu neyin sesi?
Barışçıl. Kolay olsun. Dın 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 dın. Zor mu yapalım? Arkadaşlar bu kolay server olacak.
Evet. <laughs> Kolay demişiz. Zombiler çıkmaya başlamış.
Hadi saklambaç oynarken yapalım.
Bence şimdi kapatalım bence. Şuradan zorluğu kapat. Ay, normal dedim. Dur dur. Zor. Aha, barışçıl.
Yardım etmesi benim için değil.
Uf, kolum yoruldu. F P S'te üç.
Yürüyen bir bebekten daha tatlı.
Neyse. Arkadaşlar golem videosu gelmesini istiyorsanız beğenin. Arkadaşlar Minecraft P'nin de gelmesini istiyorsanız, yani Pocket Edition gelmesini istiyorsanız da beğenin. Yine de yani beğenin beğenin beğenin. Şunu şöyle yapsın.
Salla.
Tabletim, tabletim yanında olsa ya da Aleyna'nın tableti yanın, yanımda olsa, Aleyna yok ki. Şey yaparım. Elimi de yormam.
Eğer bir soygun yapacaksan nasıl kaçacağını da düşünmen lazım.
Şunu, şunu kır, şunu kır. Şunu, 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 şunu açtık. Sekize bas. Tohumları koy.
Çok komik videolar değil mi? Ama hiç merak etmeyin, yalnızca bir dakika sonra ben...
Arkadaşlar bilmediğim şeyler varsa yardımcı olursanız sevinirim. Burası da çok küçük oldu.
E, bu şapkalı gözlük neden?
Arkadaşlar koskoca su kaynağımız var. Ben videodan sonra zaten her şeyi tamamlarım.
Biraz yolda dolaşmak zor oluyor.
Demir falan bulurum, kovalarım. <gasps> Yaparım. Üçüncü bölüm. Eve gidelim. Bir bölüm bitirelim burada da.
Çok iyi anlıyorum. Ee, ama sen gitsen iyi olacak bak. Ee, ben istersen senin yerine ee, şey Gerçekten.
O dondu. Neyse burada bitireyim kapının önünde. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Kanalım, yeni kanal açacağım az, az sonra. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın ve bye bye.